Sevgili N C M yatırımcılarımız, iki bin yirmi dört yılını geride bırakırken yatırım dünyasına dair yaşanan gelişmeleri ve iki bin yirmi beş yılına dair beklentilerimizi Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan ve Araştırma Birimi Müdürümüz Samet Akdağ ile konuşmak için sizlerle beraberiz. Öncelikle Ahmet Bey, Samet, siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bahriye.
Hoş bulduk Bahriye.
Bugün sizlerle genel bir değerlendirme yayını yapacağız. iki bin yirmi dört yılı hem ülke içindeki hem de küresel gelişmelerin piyasa üzerinde büyük etkiler yarattığı oldukça hareketli bir yıl oldu. Jeopolitik gerginliklerden ekonomik belirsizliklere, nükleer savaş endişelerinden kritik seçimlere kadar piyasa oyuncularını duygu dalgalarına sürükledi. Umut, korku, heyecan ve bir sürü duygu birbiriyle yarıştı. Bu süreçte bist yüz endeksi ise T L bazında yaklaşık yüzde otuz beş yükselişle kapatmaya hazırlanıyor. Ancak bu yükselişin genele yayılmadığını da belirtmek gerekiyor. Samet, birazdan sektörel olarak bunları seninle de konuşacağız. Güvenli liman olarak gördüğümüz altın ise yatırımcılarına iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi yedilik bir getiri sağlamış. Küresel borsalarımız ise Nasdaq yüzde otuz iki, S and P beş yüz yüzde yirmi beş, Dow Jones Endeksi ise yüzde on dörtlük bir getiri sağlamış iki bin yirmi dört yılında yatırımcılarına. Ben burada sözü size bırakmadan önce kısa bir antiparantez de belirtmek istiyorum güncel olduğu için. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Şubat iki bin yirmi üçten bu yana ilk kez politika faizi indirimine gitti. Merkez Bankası iki yüz elli baz puanlık faiz indirimi gerçekleştirirken politika faizini yüzde kırk yedi virgül elli seviyesine çekti. Şimdi hep birlikte bu yılın öne çıkan gelişmelerini ve iki bin yirmi beş yılına dair fırsat ve risklere göz atalım. Hazırsanız Ahmet Bey, sizinle başlayalım. iki bin yirmi dört yılı sizin için nasıl geçti? Yani sizin nezdinizde nasıl geçti? iki bin yirmi beş yılında bizleri ya da yatırımcılarımızı neler bekliyor? Kısa bir değerlendirir misiniz?
Evet Bahriye, yani iki bin yirmi dört yılı genel olarak sen de aslında özetledin. Böyle e, bazen e, dramatik, duygusal da geçti. Bazen böyle birden piyasaların çok coştuğu dönemler de yaşadık. Yurt dışı biraz daha farklıydı. Özellikle A B D hisse senedi tarafı genel olarak, yani yaz dönemlerinde biraz daha hız kesse de yavaşlasa da, hatta kara pazartesi diye adlandırdığımız bu Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası yaşanan o sert geri çekilmeye rağmen yılı rekorlarla tamamladı ya da tamamlamaya hazırlanıyor diyebiliriz. Tabii çok fazla genel olarak konuştuğumuz konu vardı ama bunların herhalde en başında Fed geliyordu. Biz iki bin yirmi dört yılı boyunca Fed'i çok defa konuştuk. Fed'e dair beklentilerimizi paylaştık. Genelde de beklentilerimizi örtüşür bir senaryoyla karşılaştık diyebilirim. İşte Fed'in Eylül ayında jumbo oranda faiz indirimine giderek faiz indirim sürecine start vermesi, daha sonrasında belki faiz indirimine dair hız kesse dahi son toplantıda da yine faiz indirdi ama bu sefer de bir miktar ayağını artık gazdan çekerek gerektiğinde belli toplantılarda faiz indirim yapmayacağını ya da pas geçebileceğine dair mesajlar verdi. Fed'e dair gelişmeleri dikkatle izledik ve genel olarak piyasalarında Fed'e endeksli hareket ettiğini gördük.
Teknoloji tarafında yılbaşından itibaren aşağı yukarı beklentilerimize paralel fiyatlamalar ön plana çıktı. Onu gözlemledik. Özellikle yapay zekanın ileriye yönelik beklentileri ciddi anlamda güçlendirmesi, sektörler üzerindeki etkilerini gördük. Tabii ki Nvidia gibi, Tesla gibi birçok firmanın ya da yapay zeka kullanabilecek olan, otonom sistemlerde kullanabilecek olan birçok teknoloji tabanlı firmanın genel olarak bu rallileri desteklediğini, öncülük ettiğini gördük. Tabii diğer taraftan baktığımızda altın mesela son derece parlak bir yıl geçirdi diyebilirim ama aslında biraz hızla kesti. Özellikle Fed'in faiz indirim döngüsünde altından daha sert yükselişler beklenebilirdi belki. Fakat işte o noktada da tekrar A B D'de on yıllıkların güçlenmesi, işte doların güçleniyor olması vesaire altının baskılanmasına neden oldu. Biraz jeopolitik risklerin azalacağına dair özellikle Trump seçildikten sonra Trump'ın bu konuda biliyorsun ben işte savaşları bitireceğim tarzında bir söylemi var. Tabii nasıl bitirecek bunlar hep soru işareti ki iki bin yirmi beş yılında bunları çok tartışacağımızı da düşünüyorum. Mesela altın, gümüş özellikle bunlardaki hareketlerin bir miktar orada kısıtlandığını gördük ki altın iki bin yedi yüz doksan zirvesinden döndükten sonra belki iki bin beş yüz, iki bin altı yüz bu seviyelerin üzerinde yatay devam etse dahi o yükseliş trendinin devam ettiremeyeceğinin işaretlerini vermiş oldu. Ya içeriye baktığımızda da yani içeride ekonomik anlamda çok zorlu bir yıl geride kalıyor diyebiliriz. Reel sektör açısından ve birçok işte piyasanın genel olarak etkilendiği zor bir süreçten geçiyoruz diyebiliriz. Tabii burada borsada yılı açılışına göre artta kapatıyoruz ama son altı aylık dönem içerisine baktığımızda özellikle yurt dışındaki kara pazartesi sonrası o hızlı çöküşün yaralarının bir türlü sarılamadığını gördük. Aslında tüm dünyada sarıldı. Bizde bir türlü sarılamadı. Birazdan Samet de bunları değinecektir eminim ki herhalde on binli seviyelerde ve umarım ki on binin üzerinde bir kapanış gerçekleştireceğiz borsada. E, tabii bunların psikolojik yansımaları var. Yani e, o taraftan bakmak lazım. Piyasalar tarafı böyleydi. Yani çok gitgelli. Zaman zaman işte yatırımcının moralini bozan, zaman zaman da böyle çok e, coşkuyu arkamıza aldığımız özellikle yurt dışında bir yıl oldu. Yurt içi dediğim gibi daha stabil gitti, daha belirsiz gitti.
Hı hı.
Biraz daha özellikle ikinci yarı çok da beklenildiği gibi olmadı. Ben biraz N C M tarafını da konuşmak istiyorum müsaadenle. Çünkü e, çok yoğun bir seneye geçirdik.
Tabii ki.
Birçok anlamda ciddi katkı sağlamaya çalıştık. Piyasaları okumaya çalıştık. Araştırma biriminin sizlerin hazırlamış olduğu buradaki raporlarla, günlük raporlar, haftalık raporlar, yurt içi ayrı, yurt dışı ayrı, yapmış olduğunuz YouTube yayınları, bunların hepsi çok kıymetliydi bana göre. Herhalde bir oranlama yapsam yüzde doksanın üzerinde doğru tespitler yapıldığını söyleyebilirim. Bu sadece işte şu hisseyi yakaladık, işte piyasayı şöyle tahmin ettik değil, genel e, hatlarıyla piyasadaki genel gidişatı resmini çizdiğimizde ve neler olabileceğine dair öngörüleri paylaştığımızda burada yatırımcılara ciddi anlamda bir kılavuzluk yaptığımıza inanıyorum. Bu anlamda ben kendi adıma bir defa da araştırma birimini, Samet'i, seni tebrik ediyorum. Yani Çok iyi iş çıkarttınız diyebilirim yıl boyunca.
Evet.
Yaptığınız yayınlarla, kısa videolarla bunların etkilerini özellikle yatırımcımız nezdinde gördük.
Hı hı.
Bu bir başarıydı bana göre ama çıtayı şimdi daha da yukarı götürme zamanı. iki bin yirmi beş yılında inşallah bunu başaracağız. Etkinliklerimiz oldu. Online seminerler yaptık ki birçok değerli isimle bir arada olduk. İşte Cüneyt Paksoy gibi, Taner Genek gibi, İbrahim Ethem Afacan gibi birçok değerli isimle bir arada olduk. Serdar Pazı, Yunus Kaya yine çok değerli isimler katkı sağladılar. Farklı projelerde yer aldık. Ege Üniversitesi ile yürütmüş olduğumuz proje ikinci yılını dolduruyor. Önümüzdeki dönemde de devam edeceğiz. Yine bu projede Ataşen Aybars gibi, Burak Arzova gibi değerli isimler kurumumuzla birlikte işbirliği içerisinde oldular. Bir kere daha hepsine ayrı ayrı bu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hem şahsım hem kurumum hem de tüm yatırımcılarımız adına sağlanan bu katkıların çok değerli, çok kıymetli olduğunu bir defa söyleyebilirim. Bu tür online seminerler, eğitimler özellikle ki sertifika programları da olacak iki bin yirmi beş yılında devreye alacağımız, üniversitelerle ortak yapacağımız. Bu bağlamda da tüm yatırımcılar bizi takibi sürdürmeye devam etsinler. Yeniliklerle beraber iki bin yirmi beşi daha heyecanlı geçireceğimizi umuyorum. Ben çok kısa da iki bin yirmi beşe dair beklentilerimi dile getireyim. Sonra sözü Samet'e verelim, Bahriye. Bir defa iki bin yirmi beşi hisse senedi, yani iç piyasalara baktığım zaman bu faiz indirim döngüsünün başlaması, biraz daha ekonomiye destek anlamındaki genel olarak politika hamlelerinin gelmesiyle özellikle hisse senedi tarafında biraz daha hareketli ve olumlu bir yıl olacağını düşünüyorum.
Tamam.
Burada hızlı ralliler yönünde tam bir beklentim yok ama belli kırılımlar sonrası en azından toparlanmalar ya da bir önceki, yani bu yıl içerisinde gördüğümüz zirvelerin biraz daha üstünün görülebileceğini düşünüyorum. Beklentilerim bu yönde. Sektörel olarak biraz daha seçici olmakta fayda var. Bunları yine Samet'ten birazdan alacağımızı düşünüyorum. Çok o taraflara detaylı girmiyorum.
Hı hı.
Yurt dışı biraz tabii soru işareti. Çünkü aşağı yukarı iki üç yıllık bir yükseliş trendi var yurt dışında, hisse senedi tarafında. Burada yatırımcılarımız yine seçici olmaya ve dikkatli olmaya devam ettirmeli. Belli düzeltmeler gelebilir. Ben henüz o taraftaki oluşan trendin çok bozulacak kanaatinde değilim ama çok hızlı trendleri de beklememek lazım. Bir miktar daha orada rotasyonlar söz konusu olabilir. Hisse senedi sektörel anlamda ya da hisse senedi genel şirket beklentileri anlamında bir miktar rotasyonlara neden olabilir. A B D on yıllıkları nereye gidiyor bunu görmemiz lazım. Aslında bu genel olarak bizim tam olarak çizgimizi şekillendireceğimiz bir noktada A B D on yıllıklarının ciddi anlamda bir gösterge olacağını düşünüyorum. Bunu farklı programlarda bu yorumu yapmıştık. Bir defa daha yineleyeyim. Özellikle iki bin yirmi beşin ilk üç ayı Fed'in genel politikalarının şekillenmesi, E, Trump göreve başlıyor. Trump'ın seçim dönemindeki söylemleriyle yapacakları örtüşecek mi, farklı mı ilerleyecek, bunları göreceğiz. Uluslararası camiaya baktığımız zaman özellikle Trump kaynaklı biraz daha ticaret savaşları falan devreye girebilir. Yani kendi içerisinde risklerin de olduğu bir süreç önümüzde diyor. Haliyle bizim özellikle araştırma biriminin raporlarına, araştırmalarına ve tespitlerine daha çok ihtiyacımız olacak. Ben şahsen yatırımcı kimliğimle sizi yakından takip etmeye devam edeceğim diyebilirim. İnşallah iki bin yirmi beş yılı herkes için umduğunu bulduğu, sağlıklı, mutlu geçirdiği güzel bir yıl olur diyerekten ben sözü tekrar size vereyim.
O zaman inşallah diyelim. Öncelikle Ahmet Bey, ben araştırma birimi olarak güzel değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim. Kendi adıma çok mutlu oldum bu sözlerinizle. Samet, sana sözü bırakıyoruz şimdi. Genel bir iki bin yirmi dört yılı senin için nasıldı? bist yüz endeksi için nasıldı? Sektörel değerlendirmeler nasıl oldu? Ya da iki bin yirmi beş yılında hangi sektörlerin öne çıkmasını bekliyorsun? Bize kısa bir değerlendirir misin?
Şimdi iki bin yirmi dört yılı bizim için, N C M ailesi için güzeldi açıkçası ama Türk yatırımcısı açısından iki bin yirmi dört yılı çok da parlak değildi açıkçası. Endekse baktığımızda yüzde otuz beşlik bir getiri söz konusu ama sektörel ayrışmalar çok fazlaydı açıkçası. Hani siz portföyleriniz açıkçası böyle enerji, spor veya kimya, plastik sektöründeki hisseler ağırlıklıysa yılı biraz daha negatif tarafta tamamlamaya, e, hazırlanıyorsunuz diyebilirim. Diğer taraftan işte portföylerinizde bankacılık veya sigorta tarafındaki hisselerden oluşturulmuş bir portföyse yine görece pozitif taraftasınızdır diyebiliriz. O açıdan hani küçük yatırımcı da genelde bu bankacılık tarafında pek olmaz. Hani genel olarak bu böyledir. Genelleme yapmak istemem ama genelde küçük yatırımcının pek bankacılık tarafında bulunduğunu görmeyiz. Yıllardır bu hep böyle oldu. O sebeple işte çok da parlak bir yıl geçirmedi diye düşünüyorum ben küçük yatırımcı. Diğer taraftan dolar bazlı bakıldığında yıla iki yüz elli iki dolar civarından başlamıştık. Şu anda iki yüz seksen bir dolarlar civarındayız. Yaklaşık yüzde on birlik bir getiriye tekabül ediyor bu da. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hani yıl boyunca biz şeyi, şunu konuştuk. Yabancı yatırımcı neden gelmiyor diye. Şimdi şöyle aslında her şey çok ortada. Bizim yıllık dolar bazlı yüzde on birlik bir getirimiz var. E, yurt dışına baktığımızda, A B D borsalarına baktığımızda işte Nasdaq yüzde otuz iki, S and P yüzde yirmi beş, e, en kötüsü Dow Jones bile yüzde on beş. Hani en kötü borsaları bile bizim bist yüz endeksinden biraz daha pozitif ayrışmış durumda. Hal böyleyken yabancı neden gelip Türkiye riskini alsın diye sorulması gerekiyor aslında. Bunun cevabını da ortaya çıkıyor.
Aslında Samet, şöyle bir ilave yapayım.
Ee,
Ee, aslında yabancı tahvil bono tarafına geldi.
evet.
Yani hisse tarafını çok tercih etmedi. Bu da senin bu saptamanda da aslında niçin hani hisseyi çok tercih etmediği e, görülüyor. Çünkü risk iştahı diğer tarafta çok daha güçlüydü. Yani yurt dışı tarafında. Ama tahvil tarafına giriş oldu. Yani yıl boyunca peyderpey e, yabancı ilgisinin o tarafta devam ettiğini gördük.
Evet aslında Ahmet Bey, yani aynen dediğiniz gibi, e, tahvil tarafına biraz daha teveccüh gösterdiklerini gördük ama orada da hani böyle, e, her hafta tahvile gir yapmadı. Hani bir gir çıklı durum söz konusuydu orada da. Ya borsaya baktığımızda zaten artık, e, son bir işlem günü kaldı biliyorsunuz. on bin seviyelerinde kapatacağız gibi duruyor yılı. Dediğim gibi hani çok öyle parlak bir yıl değildi, e, Türk yatırımcısı açısından ama şöyle bir şey var. N C M yatırımcıları açısından biraz daha pozitiflik söz konusu açıkçası. Biliyorsunuz her hafta bir bülten çıkardık. beş hisse yayınlıyor ve bunları haftalık olarak öneriyorduk yatırımcılarımıza. Şimdi onun yıllık getirisine baktığımızda, e, bist yüzün yüzde otuz beşlik bir getiri sunduğu ortamda Bizim portföyün getirisi yaklaşık bunun iki katı, yüzde yetmiş dörtlük bir getiri söz konusu. O açıdan oldukça pozitif tarafta kapatmaya hazırlandığımızı söyleyebilirim açıkçası. iki bin yirmi beşte daha da iyi olacağını düşünüyorum ben. iki bin yirmi beş yılına bakacak olduğumuzda şöyle kabaca bir hesap yaptığımızda politika faizinin yıl sonunda, iki bin yirmi beş yıl sonunda yaklaşık otuz otuz iki bandına indirileceğini bekliyoruz. Zaten bu çekilecektir. Yani takvimi de gördük. Yani bu faizin otuz otuz ikiye çevrildiği durumda para piyasası fonlarının getirisi hani yıl sonunda işte o stopajını yüzde onunu falan düştüğünüzde yaklaşık yüzde kırk üç kırk yedilik bant aralığında bir bileşik getiri sunacaktır. Şimdi şunu şuna getirmeye çalışıyorum. Hani risksiz yüzde kırk üç kırk yedilik bir getiri olacak borsanın karşısında. Bu sebeple şu an on bin seviyelerindeyiz. Hani yüzde kırk üç ve kırk yedi yaklaşık on dört bin yedi yüz on beş bin bandına tekabül ediyor. Bu açıdan alternatifsiz değil borsa. Alternatifi bulunuyor. Bu sebeple her ne kadar borsada olumlu olmaya devam etsek de seçici olmanın çok da önemli olacağı bir yıla giriyoruz açıkçası. Şimdi hangi sektörler ön plana çıkabilir diye soracak olursanız zaten ana tema çok belli. Artık faiz indirim sürecine girildi. Bu faiz indirim temasından en fazla yararlanacak sektörler tekrardan ön planda olacaktır. Hangi sektörler bunlar diye soracak olursanız tabii ki bankacılık, işte gayrimenkul, otomotiv gibi sektörler olacaktır. Bunun yanına ben beyaz eşya ve son bonus olarak da madenciliği ekleyebilirim. Burada da biraz daha pozitif ayrışmalar görülebilir. Her ne kadar spekülatif bir sektör de olsa bunu da söylemiş olalım Bahriye.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık Samet. iki bin yirmi dört yılını genel bir çerçeveyle değerlendirdiğimiz, iki bin yirmi beş yılına dair beklentilerimizi konuştuğumuz güzel bir yayın oldu. İkinize de çok teşekkür ederim. Şimdiden tüm yatırımcılarımız için bol kazançlı iyi haftalar, iyi yıllar dilerim.